Bunların hizmet anlayışı hizmet değil, rant anlayışı. Rant anlayışı. Onun için önümüzde bir yerel seçim var. İnanın bu yerel seçim Turgutlu için çok önemli. Bu son 10 yıl içerisinde Turgutlu'da çiftçinin olmadığı, üreticinin olmadığı, köylünün olmadığı, esnafın olmadığı, işsiz gencin olmadığı bu zihniyeti 30 Mart'ta yok edelim. Ben hep şunu söylüyorum. Ben Turgutlu'ma aşık bir insanım. Dedim ya, her beni başımdan aşağı bastırdıklarında ben yine çıktım. Benim annem beni memleketime, canım Turgutlu'ma hizmet etmek için doğurmuş. İnşallah hizmet ederken de ölürüm. Önümüzdeki seçim çok aydınlık bir seçim. Çok güzel bir seçim. Bu düzeni değiştireceğimiz bir seçim. Ben bu yola çıkarken şunu söyledim. Ben genel siyasetle ilgili hiçbir şey konuşmayacağım. Turgutlum için konuşacağım. Turgutlu insanımın çıkarları için konuşacağım. Turgutlu'da yapılan yanlışlar varsa siyasi olarak değil, insani olarak konuşacağım. İnsani olarak eleştireceğim. Ve böyle yapıyorum. Hiç kimseye de bir hesabım yok. İnanın hiç kimseye hesabım yok. Bana demiş ki mevcut belediye başkanı 30 Mart'ta Doktor Cengiz Ulman'ı o hastaneye geri göndereceğim demiş. Benim görevim zaten. Ben doktorum, uzman hekimim. Her hizmet için ayrıldığımda tekrar oraya geri dönüyorum. Ama artık oraya dönecek olan ben değilim. Emin olun. 30 Mart'ta Cengiz Ulman o beni oraya gönderemeyecek belki ama 30 Mart'ta ben onu sandığa gömeceğim. Öyle bir gömeceğim ki o sandıktan onu yaşadığı sürece de bir daha oradan çıkartmayacağım. Sevgili hemşehrilerim, canım Turgutlum, ben 20 yıl süreyle size hizmet ettim, şifa dağıttım. Sağlıkta her zaman yanınızda oldum. Her yanlışa karşı durdum. Bu nedenle kendi arkadaşlarımla bile tartıştım. Ama bu seçimde ben de sizden bir kere oy istiyorum. Beni yalnız bırakmayın. Beni öksüz bırakmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Ondan sonra göreceksiniz Turgutlu ayağa kalkacak. Çok teşekkür.
Ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.